Dünya arzuları kuşattı beni. Köle kıldım bu nefsime bedeni. Gör ki yorgun düştüm, özledim seni. Hoş geldin ey 11 ayın sultanı.
Özledim o solgun nurlu tenleri, günahtan arınmış ak bedenleri, Rahman cemaline aşk çekenleri. Hoş geldin ey 11 ayın sultanı.
Başka güzeldir şimdi simalar, bir başka açılır yüce semalar, bir başka yükselir hamdü senalar. Hoş geldin ey 11 ayın sultanı.
Yürekler bir başka hislenir şimdi, beden değil ruhlar beslenir şimdi. Ezanlar bir başka seslenir şimdi. Hoş geldin ey 11 ayın sultanı.
Nice kullar mabetlerle barışır, nice insan meleklerle yarışır. Allah nidaları arşa karışır. Hoş geldin ey 11 ayın sultanı.
Yorgun topraklara nazar çekilir. Sabır tohumları gün gün ekilir. Mahşerde meyveye döner dökülür. Hoş geldin ey 11 ayın sultanı.
Dünyayı kuşatır tekmil melekler. Her rızkın başında bin melek bekler. Geçerlidir şimdi bütün dilekler. Hoş geldin ey 11 ayın sultanı.
Bir başka uzanır yoksula eller, şefkat haram olur en katı diller. Yaş değil müjdedir gözdeki seller. Hoş geldin ey 11 ayın sultanı.
Bir başka gülümser gümüş kubbeler, kubbelerden taşar içten tövbeler. Dağıtılır en müteber rütbeler. Hoş geldin ey 11 ayın sultanı.
O minareler ki şimdi her biri, arşa tevhid yazan kalemler gibi, bir başka nakşeder kalbe tekbiri. Hoş geldin ey 11 ayın sultanı.
Hoş geldin beşerin gönül köşküne, şahit ol ki ibadetler meşkine ve Hazreti Muhammed'in aşkına. Hoş geldin ey 11 ayın sultanı.